Lan çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya ama?
Yok, yanlış kanal oldu, pardon.
Burası o değil.
Heypoper kanalı. Ahmet Can Dündar.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Ahmet Can Dündar. Yanımda Sıla Dündar ve yanımda Mert Eren Bir.
Bravo!
Çok var.
Aa! Annem gözü salak sokaktayız. Bugün arkadaşlar Sıla, ben ve Mert korku evine giriyoruz. Korku evinden kaçmak mı çekiyoruz?
Korku evinde
Öyle bir şeyler.
Kork.
Polisler geldi, bağırdı.
takılmak videosu.
Vallahi.
Buyurun amcalar. Vallahi bir şey yapmadım polis amca.
Sıla, ne düşünüyorsun bu video hakkında, hazır mısın?
Ben çok gerginim ve küçük olduğum için en çok bana oynanacağını düşünüyorum.
Sen?
Ben de büyük olduğum için en çok bana oynanmayacağını düşünüyorum.
Ben de ortancı olduğum için en çok bunlara oynayacağımı düşünüyorum. Sizi hiç tutmuyorum arkadaşlar, hiç bekletmiyorum. Direkt geçiyoruz. İçeride başlasın.
Ben geçmek istemiyorum. Ben geçmek istemiyorum.
1, 2, 3.
Bu ayak ne ya? 36,5 mu bu?
Kırmızı ojeli mi? Kırmızı oje var mı Sıla yanında?
Ama 36,5 galiba.
El feneri.
Sıla burada bir yerde.
El feneri.
Yok ki orada.
Bu mu el feneri?
Arkanda diyor. Yok ki.
Oğlum şu ya, şu ya.
Oğlum salak mıyız?
Aha aha.
Lan bu mu? Bu oda feneri, el feneri değil ki.
Bu kendini aydınlatmıyor bu arada.
Tamam, ne? Bulmaca modu, normal mod. Biz mi seçiyoruz?
Bulmaca.
Ultra ekstrem mod istiyoruz.
Hayır hayır.
Ultra, en zoru, en zoru.
Hayır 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 hayır.
Ya buraya çocuğu getirmeseydim keşke ya.
Hayır.
Ekstrem ötesi. Evet, tamam, ekstrem dedik de bizi keseceğiz mi hemen?
Şimdi bir anda çöküyor musunuz aşağı?
Günümüze başla.
Oradan girmiyoruz, oradan girmiyoruz oğlum, oradan.
<laughs> Oğlum bu da.
Buradan, buradan Mert. Feneri aldığın masaya bırak Mert.
Anahtarım var. Ama bu yanında olsun, bir de saplayabilirim her an.
Bende bir şey yok.
Bu ellere göre arkadaşlar şifre.
<laughs>
Tamam, ben bu oyunu biliyorum. Eksik parmakla.
Ama çok... <laughs>
Ama
Hiç beklemiyordum beyefendi, aniden geldi ya.
bu eksik parmak değil.
Ha değil.
Eksik parmak.
Şu.
Mert.
Şu mu?
Ondan da...
<laughs> Ya ben korktum amına koyayım.
Mert feneri versene feneri.
Ha, evet.
Aha, bunun bir parmağı eksik. İşaret parmağı eksik. 1.
Bunun da eksik.
İlk rakam 3.
Bunun da eksik.
O değil kanka. İlk rakam 3. 3 doğru diyor. Bak gördün mü?
Doğru.
Bunun da serçe parmağı eksik. Sıla sen oraya 3'ü yaz. Her duvarda bir rakam varmış Mert. Buradan eksik parmaklı.
Ama böyle bu kadar kolay mı?
Altta soru işareti var. Neden?
Aman ama Yiğit yapma ya.
Yiğit, Yiğit ne yapıyorsun?
Hayır ya. Evet.
4. 4 doğru mu? Ama kaçıncı rakam 4?
2.
Bir tane de şurada eksik var.
<laughs> Sağ olun Cim Bey.
<laughs> Teşekkürler Cin. 0. Tamam, onu söylemedim say. Cin kuşko.
Aha aha, ünlem var.
Ünlem de el yok kanka bu.
Şurayı çeker misin? Vey!
Oha, dışarıya sesi nasıl gidiyor?
Ekstrem mod başlatıldı.
Vey şuraya bak.
6. 3, 4, 6.
3, 4, 6.
Bir rakam daha. 2. <laughs>
Bir de ben sallayayım 5. Gir.
5, 3, 6, 4.
Şimdiden söylüyorum. Bir odaya tek gidilecek son kişi ben değilim.
Sensin.
Videonun en başından söylüyorum Cim Bey.
Her zaman en uzun boyu olan
Tamam Cim Bey, kusura bakmayın. Çabuk geç.
bu canlı.
Aa, satarım.
Oğlum sen niye Sıla'ya tosluyorsun?
Dedim size çabuk geçin diye.
Bak burada kim var?
Sıla boynumu değişti.
Bak burada kim var?
O canlı kesin.
Müjde.
Tuğçe! Tuğçe!
Kapıyı kapattılar, kapıyı kapattılar, kapıyı kapattılar.
Kapıyı kapattılar mı?
Arkamızdan kapı mı kapandı? Süper.
Renklerle ilgili bir şey mi?
Dur bir dakika.
Ay de geliyor, geliyor, geliyor.
Maskelerin ışıklarını yeter. Ama niye açıyorsun orayı Mert sen ya?
Geliyor. Mert sen mi açtın Mert?
Ben açtım.
Mert niye açıyorsun, manyak mısın?
Gelirse gelelim diye.
Hayır açma kanka, gelemesin gelemesin.
Eline bak, yine mezarlık.
Dur abi. Hayır ama ya.
Ya mezarlık videosu daha kork.
Ya böyle şeyler olmaz ki ya.
Ay kapıyı açtılar alttan ya.
Sonra alttan bir çıksın beni çeksin. Hey!
Ağzına sıçayım Yiğit, niye kapattın? Geliyor biri mi?
Geliyor.
Hayır hayır hayır. Hayır. Sıla gel, sarıl Sıla, sarıl Sıla, sarıl.
Kanka onu. Bir saniye beyler.
Tamam koruyorum koruyorum seni, dur koruyorum seni, koruyorum.
Selamünaleyküm.
Aa, git git buradan, git buradan.
Abi yemin ederim ben bunlar sayesinde buraya geldim.
Git.
Bilmiyorum. Abi yemin ederim. Abi bir saniye beyefendi, ayıp oluyor, elektroşok
Aç.
Koruyorum koruyorum.
falan.
Şunu aç. Şunu aç.
Açılmıyor abicim, kendisi kapanıyor işte kendisi. Şu butonları bulalım Allah için.
Burada var bir tane buton.
Bir açıyormuş değil mi her şey? Abi kabloları takip edelim. Bu kadar salak olamayız Yiğit ya. Kablo nereye gidiyor? Bu burada, tamam bu tarafta. Dur bakayım Yiğit, o tarafa geçebilir miyim ben? Buradan buradan. Bunun altına giriyor. Buradan nereye gidiyor?
Bunun altınlarına bakmak lazım. Aha buldum ben bir tane. Ben bir tane buldum bakın.
Aha Mert yaktın sen bir tane. Bu.
2, 4, 2, buraya,
2 4.
Nereye yazacak?
buraya. Ben yapıyorum buraya.
2 4 2 3. Ulan buraya mı gireceğiz?
Sıçtık ya. <laughs> Çok özür dilerim ama.
Bu sefer ilk ben, en son ben gittim.
Bak şimdi. Bak. Tamam. Geliyor bak, geliyor bak. Geliyor bak, geliyor. Geliyor!
Abi bir dakika dur.
Mert gir çabuk.
Ama ben en arkadan geleceğim, ayağıma bir şey yapacaksın sen benim. Çabuk ananı s**tim.
Kafanı vur.
Çok kötüyüm şu an.
Sıla yürü artık Sıla.
Ya Yiğit yüzünden giremiyorum.
Mert arkadan seni yakalayacak Mert.
Cin abi götüm açın. Yakalasın, götüm açık vallahi.
Birinci sayı bu. İlk rakam 7. İkinci rakam burada. Ben buraya çok yanaşmak istemiyorum ama.
Kesin ben buraya oturuyorum, benim daha bir şeyler yapacaklar bana.
İkinci rakam 3. 73.
73.
Üçüncü rakam burada.
5.
Ananı sikerim ama böyle bir şey olmaz ki ya. Böyle bir şey olmaz ki ya.
Sen yaptın. Ya Yiğit yaptı ya.
23 5. Nah Yiğit yaptı. Ben gördüm oğlum. Geliyor geliyor. Üçüncü rakam 5. 23 5.
Biz böyle çözemeyiz ama.
Abi dokunmasaydın iyi ya. Bana vallahi elektrik verdiler.
Üstümü çekiştirme, üstümü çekiştirme, üstümü çekiştirme. Oğlum hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır kral.
Abi bana niye elektrik verdin ya?
Böyle şeyler yapmamalıyız.
Git.
Sakin ol. Çık, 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 çık.
Sıla'yı rahat bırak! Sıla'yı rahat bırak!
Manyak!
Git.
Pissin seni. Kış kış.
<laughs> Ya beni niye adamın eline atıyorsun Yiğit?
Işık lazım.
Abi özür dilerim, kusura bakma.
Işık ya.
İyi misin?
73 5. Of.
74 5, 2,
Adam sandalyeyle kafama vurdu Yiğit ya.
Bu adam nereden geldi? Burası kapalı ama.
5, 6, 7, 4.
Biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, 8'le 9 gibi ayrılamayız.
Mekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, 8'le 9 gibi ayrılamayız abi.
7, 3, 5, 4. Şifreyi girip koşarak kaçın oradan.
Bir dakika, bir dakika dayı.
Bulacağımı anladı, nasıl geliyor? Sıla geliyor, Allah çarpsın.
Ay, ay beni bıraksana beni.
Hayır,
Ay beni bıraksana.
hayır, hayır, hayır. Hayır.
Sıla'yı bırak, Sıla'yı bırak. Sıla iyi
Abi
Manyak mısın
misin?
ya.
nesin ya?
Uzun boylu arkadaş.
Efendim?
Bu evin şifresini bulup geri kaçacaksın.
Bu odanın şifresini bulup geri geleceksin. Seni öpüyorum, gel. Kendine iyi bak orada, şifreyi bul gel, tamam mı?
Başka birini seçsin.
Işık aç, ışık, ışık.
Yemin ederim ben gitmem. Ben gitsem yapamam orada.
Tamam ben gidebilir miyim?
Ben...
Tamam sen git sen git.
Ver.
Vallahi beni tek yolladı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bana bir şey olursa kurtarmaya gelmezseniz musallat olurum size bak.
Seni seviyoruz abi.
Bak görüşürüz.
Geleceğiz zaten.
Kral bak ben geliyorum ama ben çok efendi bir adamım, tamam mı?
Gözümü oydu.
Bak, düzgün hareketler yap, çarparım.
Hiçbir derdim yok seninle.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Elimde olmadan yapıştırırım bir tane.
Ben bu saatten sonra Ahmet de yok.
Yapma yapma dur ya.
Oh!
Gözünü seveyim ya.
Arkadaşım
Bak ben gidiyorum, lütfen yapma.
Gel gel.
Allah rızası için yapma. Bak tatlı tatlı gidelim beraber. Işığım söndü ya. Ananı satayım, kafamı da vurdum, iyi mi? Bir dakika, 7 6 8 4 mü?
Bir saniye beyefendi.
76 84.
Beyefendi kadına dokunmazsak sevinirim. <laughs>
76 84.
Bir dakika. Buradan Cevizli Bağ gidecektim abi, ben ne taraf?
Biz niye gidiyoruz?
Bak kral, niyetim çalıp çırpmak değil, tamam mı? Kim götümü elledi benim? Kim götümü elledi?
Lan Yiğit yok. Heh, tamam buradayım.
Burada.
Ben de şimdi şifreyi vermiyorum. Ah.
7 6 8 4'müş.
76 84.
Kapı yok ki burada.
Göremiyorum, ışık tutsanıza bana.
<laughs> Abi öyle beklenirim Allah'ım ya.
Sıla ışık Sıla. Geliyor değil mi ha? Ağzına sıçtıklarım. Beni oraya yalnız yolladınız. Ne bok yerseniz yiyin.
Wey! Buraya gelin, buraya gelin, çabuk gelin.
Bir dakika. Bir dakika ben önümü
Bak ben orada zaten bok yedim.
Gel gel, bir şey
Tamam, bana
göremiyorum.
yok, gel gel.
Yiğit açsana.
burada bir şey yapma, olur mu?
Gel bir şey yok, gel.
En arkada kaldım.
Yiğit kafamı göremiyorum, açsana.
Kafan kafanda nasıl görüyorsun?
Abi.
Abi Converse giymiş deli canavar Converse mi giyer?
Ya aç.
Canavar canavar Converse giyiyorsa yalnız git oralara.
O kapıdan geçerken zorlandın mı?
Kim, ben mi?
Uzun boylu.
Sen.
Evet.
O zaman sen bir daha geçmemen için seni duvardaki kelepçelere iki kolundan kelepçeleyeceğiz.
Aa, şimdi ben seni kelepçeleyemez miyim? Al.
<laughs> Ya burada bunu her yere kafanı sokmaman lazım burada, ben sana söyleyeyim.
Gel gel. Hayır öyle yapma oğlum, öyle duramazsın. Ters dön. Bu kolunu buraya getir.
Ben arkadan daha kolay olacak işte.
Abi ben alışkınım kelepçeye de. Ama
Arkam boş. Vallahi oradan elleyebilirler.
Aa!
ben hatırlıyorum bu senaryoyu.
Şimdi biz ne yapacağız?
Diğerleri. Ters rakamlı odanın kapısında demir kapıda kelepçenin anahtarı var. Anahtarı alıp gelin, arkadaşınızı kurtarın.
Of, ben artık geri dönmek istemiyorum ya.
Abi ayağını ama ayıp oluyor yani.
Sıla hadi gidiyoruz.
Işığı da al, beni karanlıkta bırak.
Hadi kendine iyi bak Mert. Dur.
Merteren kendine iyi bak. Gülerek gitmiyoruz gerçekten.
Abi yapma dur gözünü seveyim bak ben böyle şeylerden çok korkarım abi. Aa! Ya abi yapma lan ben bağırırım bir şey oluyormuş ki ya çekmesene ya. Aa kelepçe de var. Aa!
Demir kapıda.
Aa, ağlıyorum abi, lütfen bana dokunma. Abi ama sen çok yakınsın abi, <laughs> yapma. Değdiriyorum meydiriyorum onun ucunda abi ayağımı da dokunma ya. Oh, çok sıcak oldu abi.
Mert nasılsın?
Mert biz geliyoruz Mert. Ay ay kafam. Geldik.
Neredesiniz ya, kaç dakika oldu abi?
Anahtarı aldık. Geliyor. Oyda.
Kral sen bir şey soracağım.
Aa abi sen dibimizdeymişsin.
Hayır.
Sen oraya nereden girdin acaba?
Abi şey söyleyeceğim. Buranın adam gelmiş.
Sıla gözünü seveyim abicim, pantolonumu bile çekiyorsun korkudan ya.
5 saattir cinle kapışıyorum burada tek başıma.
Ya yeter yeter.
Yok.
Vay! Ya.
Işık tut Sıla ya, ışık tut gözünü seveyim abicim.
Mert oraya iyi bak, iyi bak oraya.
Abi selamünaleyküm, hoş geldin.
Geldi mi?
Hiç mi açmadın kelepçe ya?
Yemin ederim zayıfladım ya.
Benim seninle kelepçe ilgi alanım değil benim seninki gibi.
1905.
1 9 0 5.
19.05 1905 ra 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 re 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 gastar gastar
Abi Galatasaraylı bir cinlik.
Gastar cimbombo.
cimbombo ra ra ra.
R R R Gastar cimbombo.
Ne bu şimdi Galatasaray Galatasaray?
1905 şifre nerede?
Belki nereye gidiyoruz?
Mert açılacak yeri bulsana. Abi kilitli yeri bulmamız lazım işte. Ya yok kimse orada Mert.
Doğru mu burası Cim Bey?
Kilit yok kilit.
Işığı alabilir miyim ben? Açayım.
Ha buldum.
Hah.
Ha buldun mu?
Neydi şifre?
1905.
Abi lütfen.
Sen nasıl 1905'i unutursun? Galatasaraylılar yorumlarda seni linçletsin mi illa?
Ben Fenerbahçeliyim kanka.
Ha?
<laughs> Abi.
Bak.
Bak.
Ya yemin ederim abimleri ellemiyor.
Bak.
Gelip beni tutuyor ya.
Ama ne yapıyor biliyor musun Yiğit? Bak bana böyle yapıyor bak.
Tutmasın beni.
Yaratık geliyor bana böyle yapıyor.
Ama çünkü beni tutuyor, beni tutuyor. Niye anlamıyorsun? Size hiçbir şey yapmıyor. Geliyor tutuyor böyle.
Bu olmadı.
Bana geliyor elini böyle yapıyor. Çekiyor beni.
Abi bak bak işte bu benim mikrofonumu düşürüyor slalom.
Aha.
Aha.
Testere.
Testere geliyor. Boku şimdi yedik işte.
Yok olmuyor bu. Ha buraya mı gireceğiz?
Ne oluyor orada ne? Bu sesler ne?
Ayda. Hayır, hayır, hayır.
Allah!
Aa, iyi. Abi bu daha deminki abi beni buradan pandikliyordu, ben evet biliyorum.
Oradan seni pandiklememiştir, sarılmıştır sana.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz?
Fincanlardaki sembollerle kağıtlardaki sembolleri eşleştirip altında yazan rakamları bulacaksınız.
Kalp, kalp.
Ben bunu biliyorum, bekle.
Bu Sagopa Ceza şarkısı yazıyor burada, Fincan Kahve.
Mert bana bir ışık tut. Bana bir tutman lazım. Birincisi kalp mi?
Evet.
6. İlk rakam 6. İkinci sembol ne?
Şemsiye.
6.
Squid Game mi bu?
İkincisi 5. Üçüncü sembol ne abicim?
C.
65, 6. Dördüncüsü ne? Bakayım.
Soru işareti olabilir mi? Ters soru işareti yan.
Nota. 6, 5, 6, 4. 65, 64. Bunu da daha hızlı çözeni göremezsin.
Doğru.
Yine ben sonda kalacağım. Benim kıçıma girecek o testere.
Bir saniye dur.
Aç artık. <laughs> Ya o gerçek mi? Ay! O gerçek mi?
Honda CBR 220 girmiş tımarhaneye. Kardeşim ehliyet ruhsat lütfen.
Testere bana değdi. Yemin ederim değdi.
Nasıl değdi abi?
Yemin ederim götüme testere değmediyse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bakayım.
Aha sıra sende diyor.
İlk okuyan sensin, sıra sende.
Sıra sende.
<laughs> Okuyan da.
Bir şey söyleyeceğim. Sıra bendeyken ben kelepçelendim.
Abin girsin tabuta senin yerine.
Abin girsin diyor.
Tamam.
4 3 tamam mı?
Yiğit nasıl her şeyi çat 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 çat.
4 3 0.
Kendisi ananı satayım.
4 3 0.
Ne?
Bugüne kadar işlediğin en büyük
Burnumu karıştırıp sandalyenin altına sürmek. <laughs> Bunu saymıyorum diyor ya Yiğit.
Tamam abi, kal orada.
Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada böyle videolar istiyorsanız. Bak ben tabuttayım. Şu an kaç like? 100.000 like. Bence geldi. Tam şu an tık diye geldi.
Ama vermen lazım.
Sesi güzel olan.
Sesi güzel olan Mert Eren.
Mert'in sesi çok güzel.
Ne alaka?
Tamam, o söylesin, diğerleri oynasın.
Tamam hadi oynuyoruz.
Güzel bir şey söyle.
Söyle Ankara'nın dağları dolu.
Ne söylüyorum? Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yollar.
Bekle beklem yolları.
Hayır abi!
Ne
Ne zaman
Ne zaman sarhoş...
oluyor?
sarhoş oldum da kaldıramam.
Gel Cin abi gel! Bıyam kolları.
Biz oynarken kapı mı açıldı?
Ben açtım. Ankara... Niye bana şarkı söyletiyorsun abi?
Tamam açtıysan oğlum, açtıysan bırak. Ya abi dur bir dakika ya.
Tamam yeter yeter. Sen bir daha şarkı falan söyleme.
<laughs> Ne biçim konuşuyorsun lan?
Sen çok komiksin.
7, 5, 4, 2.
Abi ben hep sonda bırakılıyorum ya.
Lütfen abi.
Bir dakika, Seda Sayan'ın cesedi mi burada?
Şifre yerde.
Yerde mi? Oğlum ne yapıyorsun lan? Aa geliyor. Geliyor.
Ah vallahi ben.
Tut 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 geliyor. Ah!
Oğlum kapıyı... Oğlum bunların gizli
Dinle beni.
Gel.
yerleri var.
Yerde gördüğünüz çarpı işaretinin üzerine yerleşin.
Düşüyor.
Şimdi kapatın gözlerinizi.
Ben buradayım, buradayım.
Hayır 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 hayır.
Ne istiyor Cin abi? Hayırdır abi?
Geliyor.
Ya Rab haberin nerede?
Şimdi açın gözlerinizi.
Nerede?
Esselam. Ananı satayım.
Oha çok kötü.
Lan çok korkunç, çok korkunç, çok korkunç.
Ya Rab haberin nereden alayım?
Bu maskeyi nereden aldınız? Hayır tamam özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Ya Rab haberin.
Sıla! Aa!
Ha, dur dur şey yapalım.
<laughs> Çok korkunç oldum.
Ayten Kız okuyor. Ayten Kız okuyor bir. Hadi başla oku.
Yasin vel Kur'anil Hakim İyyeke minel mürselin. Oha senin. Oğlum ilahi. Aha! Şeyce okumamız lazım.
Buna dokunma.
Hristiyan bu, Hristiyan.
Buna dokunma.
Bence bir tane nasıl okursak bu anlar.
Hristiyanca abi de sen misin? Ha ışık var burada, gel.
Nerede ışık var ya? Gittim, ne oluyor?
Çök çök, bir şey yapmayacak inşallah çökersin.
Hayır hayır bacağıma ne? Ne? Oğlum bacağıma niye dokunuyorsunuz benim?
O dokundu.
Abi özür
Kim dokundu?
Oh!
şey.
Gitti ki.
Oh! Burada.
Abi şuradan kiliseye nasıl çıkarım?
Anasını ya.
Getirmiş.
Abi sen çok korkunçsun abi.
Bak Sıla'dan uzak dur, valla bina sokarım Allah'ına kavuşursun.
Benden uzak durun ya. Nerede o?
Arkanda Sıla, arkanda, arkanda.
Hayır. Hayır.
Kral hayır ama beni alma. Kule Rabbin nas meliki nas ilahin nas min şerri vesvesenin alma beni ya.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Hayır buraya gel. Buraya gel.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Sıla!
Efendim.
Al beni, al al. Diyor ki alsın seni diyor. Sıla almadan olmaz diyor.
Hayır hayır, ben burada tek kalmam.
Kolunu alamam.
Hayır sesime gel.
Ben burada tek kalmam.
Ya of ya be oğlum insan bu kadar satılmaz ya.
Hayır hayır, kamerayla geliyor geliyor.
Gitti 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 gitti.
Hadi.
Git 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 al onu.
Gitti mi? Oraya mı geldi? Abim elimi zincire taktı Sıla. Alman lazım beni ama.
Ne yapacağım?
Abla da olabilir. Niye abi diyorum?
Abla tabii zaten o.
Abla siz oyunculuk eğitimi alıyor musunuz <laughs> yoksa gerçekten bu kadar korkunç musunuz ya?
Anahtar nerede?
Şey kilitli şifre rakamlı.
Geldi burada. Ya yapma Yiğit ya.
Ama benimle konuşmazsan ben anlayamam, anlayamam.
Ben buraya geri gidiyorum. <laughs> Ben kayboldum. Neredesin?
Aa! Ya sen nesin ya? Bir anda var oluyorsun ya. Git git.
Git. Mert Eren'e git. Git buradan. Git buradan.
Ya niye bu kapatıyorsun?
Git buradan. Git buradan. Git buradan.
Oğlum onlar orada olay oluyor.
Ama arada kalan ben oluyorum ya hep.
Burada başka bir olay mı var?
Git buradan. Git buradan.
<laughs> Ya o ablayı almasak bir daha ben o abladan çok korktum.
Cim Bey.
Sizi bir şansa daha bırakırım.
Tamam.
Mert 10 tane şınav çekecek.
Çek.
Aman çekerim ben.
Çek. Hadi.
1 <laughs>
2 3 5 6 7 8
3 4 7
Bir şey diyor,
durma.
10 10 10 10.
bir şey diyor.
Abla abla. Vay!
Abla ben bak X'imden hiç çıkmadım abla.
Şifre neydi?
3, 7, 4, 6.
3746. Getir ben açacağım. En önden de ben gireceğim. Sıçarım sizin ağzınıza. Bırak. Ağzıma sıçtınız beni orada kurtarmadınız. 3746.
Bu hep şeyin suçu lan.
Ne yaptım ne?
Yoruldum ya.
Ne yaptım ben?
Sen niye beni kurtarmaya gelmiyorsun?
Abi o çok pis bakıyordu bana. Beni alacak, yapma. Yapma abi, yapma.
Abi yine sona ben bırakıldım. Yemin ederim sevilmiyorum ya bu ekipte. Size yazıklar olsun be.
Ben sana bir şey yapmıyorum.
Ya bırak ya.
Beni istiyor ya o.
Ben bu saatten sonra hiçbir şifreye yardım etmiyorum. Edersem şerefsizim.
Kardeşim dur ya, pişti geldi ama dur ya.
Hadi Cim Bey.
İki erkek o ev tutuşun.
Evet tutuşun.
Tabutlu odaya gidin. Oranın şifresini alıp gelin. Bayan orada kalacak. Tabutlu odaya gidin, şifreyi alıp gelin.
Sıla'yı kaçıracak şerefsiz.
Ha biz ha.
Geldi, geldi. Aa, git, git buradan, git buradan ne olur, ben seni seviyorum. Abimlere git, ne olur git abimlere git.
<laughs>
Ne olur ya, ben sana yapma, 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 ne olur yapma ya, yapma, yapma, değme bana, değme. <laughs> Bana değme. Gider misin?
5, 7, 6, 8.
Bir dakika abla, bir dakika. Bir saniye hanımefendi, omzumu çıkarıyordum az kalsın.
Teren sen buraya sığmazsın ki.
Nasıl? Tamam ben...
Aa, ışığı açtı kapattı. Işığı açtı kapattı. Orada bekliyor.
Bir dakika.
Orada beni bekliyor.
Şeyi bana versene.
Ha şuraya. Abi.
Işığı kapat da şu kırmızıyı ver.
Abi. Abi yap.
Ama niye korkmuyorsun Sıla? Ben bu maskeyi boşuna mı taktım ya?
Gördüm seni, gördüm.
Işığı kapatsaydı ya olacaktı. Annenin gülme sesi geliyor.
Annem bize mi gülüyor kamera odasından?
<laughs>
Anne gülme ya.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız tam şu anda like atıp abone olmayı unutmayınız.
Kaçtı şifre?
Aşağıda Slalom'un da kanalı var.
Burayı sen yapsana Sıla.
Şifre kaç?
Mert'in kanalı da var. Onlar şifre çözüyor.
Sığmıyorum.
Ben bu saatten sonra YouTube kimseye yardım yok.
Arkadaşlar bu video kanalıma like olun.
Sen tut. Ha. Ama ben bunu yapamam ki.
Ben işte...
Wow!
Ay iyi misin?
Bir uyutmadınız ama.
<laughs> İyi değilim.
Ben duruyorum burada, sen git. Düşünmüyorum bu saatten.
Ne yapıyorsun?
Dur oğlum dur Yiğit.
Manyak mısın? Çabuk gir, çabuk gir, çabuk gir. Çabuk gir.
Ben burada kaldım.
Girsene!
Bir şey diyeceğim, ben gelmiyorum.
Gir!
Bir dakika, ben gelmiyorum.
Geldin. Abi, abi ne yapıyorsun abi?
Altında oğlum ya <laughs> salak altında.
<laughs> Ya abi bu çalışmadı ya Yiğit.
Abi ha pardon. Abi ne yapıyorsun ya?
Sembolleri bulacağız, yerleştireceğiz. Aa, burayı öküzün biri korkudan delmiş büyük ihtimal.
Buldum.
Yatağın içine bakın.
Yatağın içinde mi?
Baktım ya, aldım onu ben.
Altında mı?
Kral ben seni bir yerinden edeceğim ama.
Mahvettim çocuğu ya.
Şifre 4231.
Aha.
Karşınızda bir oda var.
Bekle.
Karşımızda bir oda varmış. Ne kadar garip bir şey.
En başa döndüm.
Şakacı seni.
Bitti.
Ha bitti.
Çıktık.
Ah!
Oo, deliler her yerde. Cin ne oldu lan? Nasıl çıktık? Bir de buradan <laughs> çıkıyormuşuz.
Ben buradan mutsuz ayrılıyorum.
O abla var ya, o çok sıkıntılı bir abla.
O abla nerede o abla?
Sıla beni sattı ya.
Sana yemin ederim var ya, o abla size değil bana geliyor sürekli, gelip bana böyle yapıyor.
O abla
Böyle.
Ha, böyle yapıyor. Sen beni niye yalnız bıraktın orada?
Ya bana bak, beni bekliyordu o.
E gelip alsana beni.
Beni bekliyordu beni. Sana değil bana bak.
beni artık var ya böyle videolar çağırmayın lan.
Ben varken seni götürebilir mi o?
Elin kelepçeliydi, elin kelepçeliydi.
Delisine de sok. Yeter lan cinlere.
Diğer elim boşta.
Yeter ya.
Saçından tuttuğum gibi.
Nereye gidiyorsun? Git de kaçırsınlar seni.
Oğlum ne yapıyorsun? Manyak çocuk nerelere gidiyorsun?
Orada.
Oradan mı geçiyor?
Bak abla orada.
Abla. O abla nerede ya?
<laughs>
Ablayı ayarlıyorum.
Abla neredesin?
Ablayla biz date'e çıktık.
Abla. Mert, Mert git Mert. Mert. Mert ona değerse.
Utanmıyor musun lan böyle şeyler yapmaya? He? O değerse çok kötü acıtıyor ha.
Ya bendim işte.
Ya o palyaço bendim.
Anlamadınız 2 saattir. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız videoya like at.
<laughs>
Arkadaşlar daha fazla videoya like istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Aşağıda Slalom'un ve Mert'in kanalı var.
Evet.
Onlara abone olmayı unutmayın. Direkt benim abone ol butonuma basmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Heyler.
Kendinize çok iyi bakın.
Yapma şunu yap.
Kavacık Korku Evi'ne de bizi misafir ettikleri için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyoruz.